Aday arkadaşlarla yaptığımız bazı değerlendirmelerde küresel çete, küresel işgal konusu dışında konulara yer vermeyecek miyiz? Vatandaş bizden diğer konularda da talepte bulunacak. Bu durumda sorun olmaz mı? Adaylığımız eksik kalmaz mı? Gibi tereddütler yaşanıyor ve bu konuda çok arkadaş dile getiriyor bu konuyu. Ee, bu konuya ben şöyle bakıyorum. Bizim davamız küresel işgale karşı mücadele. Konumuz bu, davamız bu. Bunu dile getirmek istiyoruz, bunu gündemleştirmek istiyoruz ve bunun için seçime giriyoruz. Adaylığımızın nedeni de bu. Bu konuyu hem seçim meydanlarında hem de ileride mecliste ve aldığımız oy gücümüzle devlet kurumlarında bu mücadeleyi devam ettirmek istiyoruz. Dolayısıyla bizim seçmen kitlemiz plandemi mücadelesinin potansiyeli. Yani bunca baskıya rağmen aşı olmamış, direnen beş milyon insan. Yine bir beş milyon kadar tek doz olmuş, ikinci olmamış, bu kadar baskıya direnen insan, on milyon insan. Hatta zoraki olarak iki aşı olmuş, aşı olmakla beraber tereddütleri olan, yan etki yaşayan insanlar doğal olarak zaten yine bizlerin e, potansiyeli. Yani bizim seçmen kitlemiz belli. Dolayısıyla bizim bu seçmen kitlemiz bizden diğer siyasi konularda söz ve taahhütler istemiyorlar. Bizleri diğer partiler gibi görmüyorlar. Zaten biz de diğer partiler gibi değiliz. Dolayısıyla bizim siyasi konularda, mali konularda, iç politikada, dış politikada, ekonomide, turizmde, ulaşımda veyahut da yerel ihtiyaçlarla alakalı taahhütlerde filan bulunmamıza zaten gerek yok. Bizim kitlemiz bunu beklemiyor. Biz kendi kitlemizin gücünü birleştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim e, kitlemizin dışında, yani aşı olmuş, maske takmış, pan, plandemiye inanmış, bu yönde hareketleri olan kişiler zaten bize oy vermez. Niye oy versin ki? Biz onların sözcüsü değiliz. Onların talebi bizi ilgilendirmiyor. Zaten biz onların talebinin yanlış olduğunu dile getiriyoruz. Dolayısıyla e, bizim kitlemizin dışındaki seçmen kitlemizin bize oy vermesi gerekmiyor. Hatta biz bunu e, meydanlarda açıkça da söyleyelim.
Yani aşı olmuş, maske takmış, takıyor, takacak. Bu fikri savunan kişiler bize zaten oy vermesinler. Vermeyin bize oy dememiz lazım. Biz kendi kitlemizin oyunu birleştirmemiz lazım. Ve kendi kitlemizle tanışıp bir güç oluşturup bu birleşik gücümüzle siyaset meydanına ayar vermemiz lazım. Halk olarak seçimlere girmemizin, seçimlere müdahale etmemizin, seçimlere el atmamızın amacı bu. Zaten hiçbirimiz e, polit, e, siyasetçi değiliz, profesyonel siyasetçi değiliz. Hepimizin kuşkusuz siyasi görüşleri var. Bazı partilerde yönetici bile olabiliriz. Ve her kesimden, her partiden arkadaşımız var doğal olarak. Dolayısıyla bu konular bizim dışımızda, bizim kitlemiz hazır. Ne yapalım, nasıl bir çıkış yolu buluruz, seçenek ne olmalı bekleyen insanlara bizler bu mücadelede öncülük yapan arkadaşlar olarak bir seçenek sunmalıyız. Her kesimi kapsayıcı, birleştirici adaylarla bu seçeneği e, kitlemizin tercihini e, sağlamış oluruz ve mücadelemize de çok önemli bir katkı sağlamış oluruz. Dolayısıyla ben küresel işgal konuları dışındaki konular bizim dışımızdadır. Biz siyaset yapmıyoruz. Ancak şu söylenebilir, bunu yine Eylül'deki e, çalıştayda değerlendirip son şekli vereceğiz seçim beyannamemizde. Kitlemizi azaltmayacak, bölmeyecek, genel kabul görmüş, çoğunluğun kabul ettiği konulara yer verilebilir. Mesela aklıma geldi, mülteciler konusu düşünülebilir. Toplumun yüzde doksanı gibi çoğunluğu mültecilerin ülkelerine gitmesini istemiyor. Hoşnut değiller Türkiye'de bulunmaktan haklı olarak, ki ben de aynı görüşteyim. Onların yasal çerçevede insan haklarına uygun şekilde ülkelerine gönderilmesi şeklinde sözlerimiz olabilir. Bunun gibi genel kabul görmüş ama kitlemizi kesinlikle bölmeyecek, ayrıştırmayacak, tartışmaya neden olmayacak konulara yer verilmesi düşünülebilir. Bu konulara da son şeklini seçim beyannamemizde Eylül ayındaki çalıştayımızda vermiş olacağız. Durumu bu vesileyle bilgilerinize sunmuş olayım.